Merhaba arkadaşlar, bugün 20. gündeyiz. Şu an bir çıkıma şahit oluyoruz. Yumurtalar iyice kırılmaya başladı. Yakından görebilmeniz için ben de çekime başladım. Şu arkadaki yumurtalar büyük olanlar Rouen ördeklerimizin yumurtası. Tavuk ve ördek yumurtalarımızı aynı anda koydum. Evet, çıkım başlıyor bakın. Şuraya netleyelim. Ay maşallah. Ay maşallah, evet. Sonunda çıkmaya başladı. Evet, maşallah. Hadi kızım. Bir hafta sonra da ördeklerimiz çıkım alacağız. Bunları bir arkadaşım için koymuştum. Tavuk yumurtalarımızı. Bu yumurtalar da kendi yumurtamız. Ligori yumurtaları. Evet, maşallah maşallah. <laughs> Çok güzel. Çok güzelsin. Ay ay ay, merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk diyor. Ay maşallah, ne güzelsin sen. Şimdi tabii yoruldu biraz. Kafasında da kabuk kalmış. Aferin kızım, aferin, çık. Hadi. Yapabilirsin. Evet, maşallah. <laughs> Çok tatlı, çok tatlı ya. Maşallah, subhanallah. İnşallah diğerleri de bunun gibi sorunsuz bir şekilde çıkar. Ne güzelsin sen, ne güzelsin. Biraz sıkışık koyduğum için rahat çıkamıyor şu an hayvan. Yumurtalar fazla olduğu için sıkıştırdık. Ama birazdan çıkar. Oo, kuzu. Civcivim benim ya. Çok tatlı, şuna bak şuna. Bakın hemen şunu da göstereyim size.
Civcivimiz çıktığı için hemen nem oranı yükseldi. 75'lere 80'lere kadar ulaşıyor bazen. O yüzden biz kapattık nemi. Çıkımlarda dikkat edilmesi gereken bir husus da bu nem olayı. Son 3 gün kala 65'in altına düşürmemek gerekiyor nemini. Ve çıkmaya başladığında da nemi kapatmamız gerekiyor. Sıvıyı vermememiz gerekiyor. Zaten kendi ıslaklıklarıyla o nemi sağlıyorlar. Evet, maşallah çıktı. <laughs> Zorla. <laughs> Çok güzelsin, çok. Evet. Evet, ay maşallah. Artık kimse tutamaz beni diyor. Çok güzel bir çıkım oldu. Bunu kaydedebilmek güzel oldu. Biraz debeleneceksin ama düzeleceksin. Hadi bakalım.
Çıktı mı?
Evet, çıktı.
Bas bas bağırıyor.